Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kerbel köyünde yaşarım ben.
Hangi ilçeye bağlı?
Melikgazi'ye.
Melikgazi Belediyesi'nin e, bulunduğunuz belde için yapmış olduğu faaliyetler ve hizmetler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Daha yeni ile başladılar sağ olsunlar. elli senede yüzüstü bıraktılar bizim orayı. Ama yeni bir yeni gelen başkan Memduh Bey hiç elini sürmedi. Duysun yani. Memduh Bey elini sürmedi. Yeni gelen başkan Allah var kanaldan yukarıya doğru biraz hizmet getiriyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Melikgazi Ba- Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu tekrar aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi Palancıoğlu'nu T R T Türkiye çıktı. Haber Türkiye çıktı. Çok güzel konuşmalar yaptı. Ondan dolayı konuşmalarını sevdim, verebilirim. Yoksa ben bu seçimde ne Talip Bey'e ne Kılıçdaroğlu Bey'e oy vermedim.
Teşekkür ederiz. Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
İldem'de.
Ee, peki İldem, İldem mahallesinde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetler ve hizmetler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ilgilenmiyorum ki. Gerçekten ilgilenmiyorum.
Belediyeden memnun musunuz peki?
Bir şey demeyeceğim.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı tekrar aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ben sağ partiye oy vermem.
Teşekkürler.
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Kazım Karabekir.
Bulunduğunuz mahallede Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi pek şey etmiyorum yani.
Belediyeden memnun musunuz yani?
Yani memnun de memnun değil de öyle ilk yani.
Peki memnun olup, olup olmadığınız şeyleri söyleyebilir misiniz?
Ben sana yani belediyeden öte ben devletten yani böyle şeylerim var yani.
Peki önümüzdeki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı tekrar aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Hükümetimizden. Vallahi düşünmüyorum çünkü bu ekonomik şartlarda yani ben kendim normalinde yirmi senedir yirmi bir senedir AK Partiliyim. Bu şartlardan dolayı düşünmüyorum.
Teşekkür ederiz. Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
İldem.
Bulunduğunuz mahallede İldem Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetler ve hizmetler hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Vallahi ben şu anda pek memnun değilim.
Neden?
Pek yani az şey, hizmet olarak az görüyorum. Az şu anda yani. Ben Gürpınar'da oturuyorum mesela. Ailem Gürpınar'da. Pek çok şey kısıtlı yani. Yok mesela doğalgaz geldi. Ee, bayağı yollarımız şu an berbat durumda. Yani yavaş ilerliyor öyle söyleyeyim.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı tekrar aday olması durumunda desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kayseri'de yaşıyorum ben.
Hangi ilçesinde?
Özvatan.
Özvatan ilçesinde.
Evet.
Özvatan, Özvatan hangi mahallesinde?
Kü- Küpelli Mahallesi'nde.
Bulunduğunuz mahallede Özvatan Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Vallahi ben yurt dışındayım yani. Ondan hiç haberim yok.
Sık sık gelip gidiyor musunuz Özvatan'a?
İzine geldikçe arada gelip gidiyorum yani.
Peki ne gibi yenilikler görmek istersiniz? Ne görmek istersiniz Özvatan'da?
Vallahi şu anda yolları bozuk yani. Yollarının yapılmasını isterim yani.
Peki teşekkür ederiz. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Hangi mahallesinde?
Bahçelievler.
Bulunduğunuz mahallede Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Bazılarını memnunum, bazılarını memnun değilim.
Nelerdir memnun olup olmadığınız şeyler?
Şimdi yollara başlıyorlar, çalışma var, güzel, altyapılar yapılıyor ama şu anda Melik Bahçelievler tarafında her yer toz toprak. Takibi yok, sulaması yok. En azından onları tekrardan bir kredi tutup ondan sonra çökmesini biliyor, bek- bekliyorlar, biliyorum, ondan da haberim var ama en azından sulama yapıp o tozu tozdan insanları kurtarabilirler. Ondan sonra takip edebilirler. Orada çukurlar oluşuyor. Arabalar badala düşüyor. Kazaya sebebiyet veriyorlar. Onları takibinde bulunarsa sevinirim.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu tekrar aday olması durumunda desteklemeyi düşünür müsünüz?
Desteklerim.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Talas.
Talas hangi mahallede?
Anayurt'ta.
Ee, Talas Belediyesi'nin anayurt için yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Memnunuz.
Başka ne gibi hizmetler, yenilikler görmek istersiniz?
Vallahi yolların tazelenmesini isteriz.
Peki.
Yollarımız berbat.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın tekrar adaylığını açıklaması durumunda desteklemeyi düşünür müsünüz?
Destekler.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Hangi mahallede?
Seyrani'de.
Seyrani Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi şimdi bizim oturduğumuz yer yeni yerleşim yeri. E, şeyimiz yok. Çocukların park, oyun alanı yok. Yeşillik alanı hiç yok. Hala bekliyoruz. Aşağı yukarı üç yıl falan oldu. Şey yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar tekrar aday olursa desteklemeyi düşünür müsünüz?
Düşünmem lazım.
Kararsızsınız ya.
Evet.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Hangi mahallesinde?
Ee, Ertuğrul Gazi.
Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu anda benim için iyi. Ee, memnun.
Memnun musunuz belediye?
Memnun. Belediye olaraktan e, tüm özveri gösteriyor. Beyaz masa e, anında cevap verebiliyor. Bir konu oldu mesela, örnek veriyorum. E, bizim evimizin villalar bölgesinde oturuyoruz biz Ertuğrul Gazi'de. Göbek'te kaza olmuş. Kaza olduktan sonra e, yol cam kırıkları doluydu. Beyaz masayı aradığımda hemen ilgilendiler. on beş dakika içinde e, süpürme aracı geldi. İlgilendiler yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar tekrar adaylığını açıklaması durumunda desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle.
Teşekkürler.
Ekipleriyle birlikte iyi çalışıyorlar.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Hangi mahallesinde?
Osman Gazi'de.
Osman Gazi Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bir yol çalışması yaptılar. O yol daha da açık duruyor. Borular yaptıydı, su patlaktı. O daha açık duruyor. Aradık, söyledik, ilgileniyor dedi. Bir ay olacak, daha ilgilenmediler. Yani daha kaldı öyle.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Kocasinan Belediye Başkanı tekrar aday olursa desteklemeyi düşünür müsünüz?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Altınoluk Mahallesi.
Hangi ilçeye bağlı?
Melik Gazi.
Melikgazi Belediyesi'nin Altınoluk Mahallesi için yapmış olduğu faaliyetler ve hizmetler hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Ben bir şey söyleyeceğim de kusura bakmayın. Şikayetçiyim. Belediye Hiç bak bizim o Melik Gazi Altınoluk Mahallesi'ne bin yetmiş numaraya süpürge girmez.
Neden?
Karşıyı temizler. Ben o vatandaşlarla münakaşa ettim. Ama gelip o yani Rusya mı? Orada Türkiye Melik Gazi'nin orada. Yoldan öte tarafı geçip orayı temizlemiyor. Bir de kanal var bizim evimizin önünde, su kanalı. Orada pisliği bir göreceksiniz. Yemin ediyorum. Gelen kum, taş, pet şişe hepsi mevcut.
Büyükşehir hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Vallahi büyük, ben Büyükşehir'den hiçbir şeyini görmedim. O zaten kusura bakma, yanlış anlamayın beni. Hep zenginlerin oraya hürmet ediyorlar. Hepsi. Biri değil. Oradan oy kalitesi şey yapacak. O, hep zenginlerin oraya. Ama arka kısımlara bakan yok.
Teşekkür ederiz. Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Akkışla.
Akkışla ilçesinde. Evet. Hangi mahallesinde?
Yukarı mahalle.
Peki Akkışla Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz mahalleniz için?
Hayır.
Neden?
Öyle. İyi günler.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Akkışla Belediye Başkanı tekrar aday olursa desteklemeyi düşünür müsünüz?
Bakarız.
Kararsızsınız yani.
Daha önce destekledim.
Teşekkürler. Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Yıldırım Beyazıt.
Melikgazi Belediyesi'nin Yıldırım Beyazıt Mahallesi için yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Çok memnunum. Çok memnunum, çok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı tekrar aday olması durumunda desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Yine oyumu veririm, korsa yer.
Mustafa Palancıoğlu'ndan memnun musunuz? Teşekkürler.